Evet, hoş geldiniz gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük bir beyin fight atacağız. Adı Cerep. Ve zaten şurada yazıyor direkten. Başlayalım ilkten fight'ımıza. Siz. İlk önce kendisi zor bir karakter benden söylemesi. Yani matematiksel olarak zor benim için, matematiksel. Çünkü matematik bilmiyorum. Aslında cidden biraz biliyorum ama matematiğim çok ekşimiş. Ekşi matematik sevmem ben. Bak ciddiyim ama iyi oynuyorum. Lan bug'a, o el bug'a girmiş. Bak en son hangisi? Hoş, tamam. Ama kanka o el bug'a girmiş ya. O el bug'a girmişti. Tamam. İlk tane yemeğimizi yiyelim biz. Hoş, tamam. Mert hızlısın. Bu sefer Cereb'i geçeceğim. Yeni rekorumu kıracağım. Hoş. Full bu saldırıyı yaparsa ben kazandım ki abi. Ciddiyim abi, hep böyle kolay saldırılar yaparsa. Oh yeah. Ama ben Cerep seni öldüreceğim. Ama kurusu. Benden daha iyi düşünebiliyorsun. Hop. Hop. Abi ciddiyim, ben Cereb'i öldürdüm. Yoksa ilk kez mi öldüreceğim abi? Geliyor Cereb'i öldürmek mi? Gençler işte. Hadi Cerep bir ölür müsün? Buna da kısa video diyeceğim gençler işte. Ama bir kez daha atacağız bu arada bu videoyu. Abi ben ciddiyim, Cereb'i öldürdüm. <laughs> Bu arada bu normalde benim için kolay bir fun game değil. Ama güzel Allah'ım, ama güzel.
Bu sefer kesin çıldırdı bu. Abu şimdi sıçtı. İşte. Ben burasına kadar hiç gelemedim ha. Tabi misler oğlum. Büyük şey. Ana. Öldüreceğim diye sevinmiştim lan. Gerizekalı Mert. Oturdu o şeyi yemeyecektim var ya. Gerizekalı Mert işte. Ne yapar? Tekrardan devam edelim. Bu arada Cerep'i sevenler alttan like atabilir. Cerep'in gerçekte olmasını isteyenler like atsın. Size çok iyi matematikte yardımcı olur. Mantıklı değil mi? Beyin bedava. Daha doğrusu ben buna zeka bedava diyorum. Aa işte en zorlandığım şey. Sadece mavi saldıracak. Aa bunu biliyorum. Ciddiyim Cerep, seni öldüreceğim. Can yemeden. Ama no ikna geçerim lan ben bunu. Betty'yi geçtim de o kolaydı. Bazılarınız tabi diyebilirsin niye kolay fun game atıyorsun. Bak şimdi kankam. Ben bu kolay fun game falan normalde atmam. Bak gördüğün gibi bu zor zaten. Şunu da yiyelim. Ama ben yemek konusunda iyiyim ya. Abi ciddi misin? Amin kolay atak var yapar var ya. Yoksa sıçtım ben. Amin bundan da kolay atak yapar. Bak. Bak. Höşt. Tamam. Bu sefer kurabiye yiyeceğim. Ama can vermedi. Ne alaka? Uy. Kötü.
Abo oğlum, ben sıçtım. Ay. Ama Cerep, senin bu sefer yemin ağzına sıçtım. Bildiğiniz gibi ben zaten normal fan game atmıyorum. Az kaldı Cerep'i öldürecektim. Tabii bizim mal Mert ne yaptı? Gidip onu öldürmedi. Bu da kravat mı takıyor? Galiba ortağı var. Abo, en zorlandığım kısım. Bu arada ben cheese yiyeyim şundan. Şundan yiyeyim. Yoksa ağzıma sıçacak o benim. Harbi sıçacak ama. Belli. Harbi sıçacak. Mert, sen de hep kol. Ha bak, ciddiyim, bu saldırısı da zor ha. Can da veriyor lan bize. İbne. <laughs> Kolay saldırı olmayan ibne saldırısı. Şok şok şok. Ama bir de elektrik çarpıyor var ya. Seni öldüreceğim Cerep. Cerep misin, Merep misin, neysin artık. Cerep. Burada bizi <laughs> You stuck me down. Ha, bu ending 2. Ending 2. Biz son 2 yapmışız. Biz iki tane son yapmışız. Gençler, oyunu sevenler like atsın. Zaten normalde büyük bir beyin sevenler like atar. Nedeni. But just I showed your limits. You will not be content with your thought of running away from this challenge. Ha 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 ha. Our next meeting will be very, very interesting.
Oğlum gold verdiği belli değil çocuğun. O zaman buradan da bu kadar. Güzel bir fan game'le karşınıza çıktık. Ve yenebildik daha doğrusu. Kolay bir fan game'dir benim açıkçası. Şimdi diyorsunuz yani Mert sen zor fan game bir kez çeksene. Zaten çektim kardeşim. Dur bekle, nerede? Çektim kardeşim, hatta kanıtım. Dur bekle. Kanıtım, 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 kanıtım. Nerede o? Kanıtım, kanıtım. Dur bekle lan. Oğlum, Shovel nerede? Ink Shovel. Anda burada. İşte çektiğim zor fan game buydu lan. Akılsızlar. Ha neyse. Benden bay bay.